Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle beraber Ground'dan,
Grounded. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Komik Çocuk Efe TV kanalından Efe'nin babası.
evet.
İsmim Onur. Bugün Efe ile birlikte Grounded diye bir oyun var.
Evet.
Efe tavsiye etti bana bu oyunu. Efe ile birlikte bugün bu oyunu oynayacağız.
Böyle 4 kişilik böyle bir oyun.
Evet, 4 kişilik bir oyun ama biz
2 kişiyiz.
ikimiz varız sadece şimdi. Ama tek bilgisayarda oynadığımızdan dolayı tekli oyun moduna gireceğiz. Buradan single player'dan New Game'e tıklayalım.
Çok heyecanlıyım.
Bu oyun yeni mi çıkmış Efe yoksa?
Aa, buradan istediğimiz karakteri seçebiliyoruz.
Evet. Bu oyunun zorluk seviyesi galiba.
Hangisi?
Biz bunu hiç ellemeyelim. Medium'da kalsın. Max, Willow, Pete ve Hoops diye bir karakterlerimiz var.
Ben Max seçeceğim.
Hangi? Max'ı seçelim.
The name's Max.
Şeye benziyor birazcık değil mi oğlum o? Miles Morales Spider-Man'deki çocuğa benziyor değil mi?
Aha, evet, aynen ona benziyor.
Start game diyelim bakalım şimdi. Xbox oyunu galiba bu. Ama biz oyunu Steam üzerinden 50 liraya aldık değil mi oğlum?
Evet.
Evet. Bakalım şimdi.
Zaten GTA 3'te söylemiştim.
Evet. Sen GTA 5'te tanıtmış mıydın GTA 5 videosu çekerken?
Evet.
Tamam babacığım. Oyunumuz açılıyor. Bakalım.
Açılsın.
Bekliyoruz bakalım. Burası neresi ya?
Arkaya gelsene bir, arkaya dönsene. Oradan bizi küçültmüşler.
Heh, bak yönlendirme tuşlarını söylüyor. W, A,
De.
A, S, D. Böyle bunlarla ileri geri.
Arkaya dönsene bir arkaya. Bak oradan bizi küçültmüşler.
Bir saniye şu ekran ayarlarını biraz düşürelim.
Neden?
Hem kayıt yapıp hem video çektiğimizde ikisi birden olduğu için biraz kasma yapabiliyor.
He.
W'ye bastığımızda kaydediyor. Close diyelim ve devam diyelim.
Oh, this must be one of those prank TV shows.
Baksana orada bizi küçültmüşler. Ama orada 5 kişi var.
Extremely elaborate, realistic prank show.
Evet.
Birazcık oynayabilir miyiz baba?
Şimdi nereden gidelim bakacağız. Nereden gidiyoruz?
Arkadan gidiliyor.
Evet.
Bak şuradan şuradan, oradan değil. Heh, o yoldan gidiliyor.
Gidelim bakalım şimdi. Şimdi buradan yukarıya çıkacağız.
Ben biraz çok biliyorum bu oyunu. Birazcık biliyorum.
Birlikte çözeceğiz artık, değil mi oğlum?
Evet. Bu oyunda karıncalar, örümcekler var baba.
Yes, buddy? Starting to think this might not be a prank.
Nasıl yani?
Gerçekten.
Still gonna be famous, though.
Bunlar çimen mi?
Gonna need an agent, publicist, sports car.
Evet ben bizi küçültmüşler.
Oho, biz çok küçükmüşüz. Burası toprak parçası. Küçük bir yer burası.
Oradan su içebilirsin. Evet tıkla.
Yuck. Gross.
Oo, zehirli galiba bu su. Baksana sarı sarı bir şeyler oldu ekranda.
Hayır.
Buradan gideceğiz diyor galiba. Şurayı takip edeceğiz diyor.
Taşları al. Arkadaşlar bu oyun çok küçük kardeşlerimiz varsa, çok küçük şeyler varsa çocuklar, onlar bu oyunu oynamayacak. Şuraya git babacığım. Orada bir tane şuraya E'yi tıkla. Şurada E'ye.
Well, someone had to
Evet.
Buradan ne alıyoruz oğlum?
set up all this fancy stuff here.
Oradan bir şeyler yapabiliyorsun galiba.
But still, I'm not exactly sure where this is.
Bu güneş şarj şeyimizmiş. Bak solar şarj, güneş şarj pilimizmiş.
I should get
Bir tane taşımız var. Bunlar yapabileceğimiz şeyler galiba. Evet, oyunda bunları yapabiliyormuşuz.
Ben birazcık ben oynayabilir miyim babacığım birazcık?
Bunlar nedir? Beraber oynuyoruz oğlum şu an.
Tamam.
Yani çok yaşa babacığım. Ama burada şeyler var.
Çikolata
Çikolatalar var. Bunları yanımıza alalım.
yiyebiliriz.
Acıktığımızda lazım olur.
Evet ama mantar da yiyebilirsin.
Mantar şey olmuyor mu peki?
Zehirli. Aa, karınca!
Git buradan, git buradan.
Öldür! Öldür! Öldür!
Bize
Onlarla bir şeyler yapabilirsin belki. Ayakkabı falan yapabilirsin.
I'm just glad it's not big enough to squish me.
O ne? Bunu hiç görmedim.
Hey, buddy, blocks now.
farklı farklı böcekler var Efe.
Bak orada mantarları gösteriyor. Mantar. Onları yiyebilirsin. Onu öldürmeye ne gerek yok babacığım. Çok değişik bir şeyler var buralarda.
Bu ne peki ya?
Bilmiyorum, onları da oyunda görmüştüm.
Kutusu var galiba şurada bir yerde. Bu kutu ne kutusu bu?
Mantar, oradan mantar alalım.
Evet Efe, bu galiba şey.
Ne?
Aa, açıldı. Bu şey babacığım. Şeker kutusu. İçinde de şekerler var.
Evet. Açıldı. Ha, onları kırabiliyormuşuz. Ama kıracağımız hiçbir şey yok.
Bu şey çekiç lazımmış bunu kırmamız için. Şimdi şuraya doğru gidelim bakalım.
Orada mantarlar var.
Bunlar yenebiliyor mu acaba?
Onları alalım. Evet, yenilebiliyor. Ay yedin. Yedin.
Evet. Ne tarafa gideceğiz acaba ya? Ne yapabiliriz ki?
Oh, what is that?
Etrafımızı araştıralım bakalım.
Ben birazcık oynayabilir miyim?
Aa, bu nedir diyor.
Ben oynayabilir miyim? Baba.
Tabii. Hı. Otomatik kaydetme şey de varmış babacığım bunun. Kendisi kaydediyor.
Sivrisinek midir nedir o? Hop Allah düştük. Allah düştük ya. Ya şuna
Onun üzerinde ne var babacığım? Üzerine niye çıkıyorsun?
lazım bir şeyler var.
Ne var mesela?
Onun üstüne çıkmamız lazım bir şekilde. Çıktık. Ne mi çıktık?
Showtime. Ha ha, just like laser tag.
Bu ne oldu?
Nothing happened.
O arı geçiyor yukarıdan.
Var mı?
Looks like the other two lasers are blocked.
Bir şey yaptım ben.
After all that build-up, this big mysterious computer doesn't do anything.
Hayatta kalmamız lazım. Hayatta. Babacığım burada iki kişilik çok güzel oynanıyor.
Anladım babacığım.
Describe how terrible this tastes.
Ama çok kötüymüş. Bence içme bir daha.
Now, it's a speedy little green corn puff.
O ne? Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Ama niye saldırdın ki karıncaya? Bak karınca seni şimdi öldürecek.
Onu...
Bak gördün mü? Öldün.
Ama tekrar alabiliriz onları. Ne diyor?
Tekrar canlan diyor.
Orada tekrar babacığım şey yapabilirsin. Tekrar çantanı alabilirsin orada.
Anladım babacığım. Ama hemen gittik. Çok erken öldük. Değil mi?
Evet ama bir şey olmaz babacığım. Aa şey yapabilirsin, balta yapabilirsin.
Baltayı neyle yapacağız?
<gasps> Uğur böceği. Oradan yapabilirsin arkada.
Gerçekten Uğur böceği nasıl büyük gözüküyor ya. Biz çok küçük kalmışız babacığım.
Evet şuradan çantamızı hemen alalım. Önünden bir şeyler çıkabilir baba. Her an bir şeyler çıkabilir.
Evet, çantamızı aldık. Bu bitkileri ne yapıyoruz?
Onlarla babacığım bir şey yapabilirsin, balta yapabilirsin.
Şimdi Evet. Burası ne oldu?
Üstünden çıktı. Yapma bir şey, yapma bir şey.
Bunlara tıklanmıyor galiba.
Aha.
Şimdi bu ışık nereye gidiyor babacığım? Aa, bu yaprak önünü kesiyor şu ışığın.
Bozuk o ışık.
Bu yaprağı bizim bir şekilde balta yapmamız lazım.
Balta yaparak.
Nasıl balta yapacağız?
Bir ben yapabilir miyim babacığım?
Nasıl yapacağız bana söyle, ben yapayım oğlum.
Dur. Bana ver.
Bana da söyle, ben de yapabilirim.
Ama sen bilmiyorsun ki ben diye.
Tamam söyle.
Oradaki çadır gibi bir şey var ya, oraya gitmelisin.
Çadıra.
Çadır gibi olan bir şeye. Ha?
Şuradaydı galiba.
Hayır, o şeker makinesi.
Evet, bu şekermiş. Çadırımız neredeydi bizim?
Çadır gibi olan yere gitmemiz lazım. Harita da var.
Burası neydi?
Dur ya. Galiba şöyle yapacağım. Ha. Tamam. Tamam babacığım. Orası değil. Neyse.
Çadırımız nerede? Çadır burada gözükmüyor.
Bana verirsen göster. Ha, orada.
Şurası galiba.
Evet, orası. İşte orada yapabilirsin. Kendine bir tane balta gibi.
Nereden?
Şuradaki işte. Ha. Yap orada bir şey. Dönüştürsene.
Nasıl?
Şuna tıkla. Hahmış. Bak şurada gösterecek orada ne yapabilirsin. Bak bunları yapabilirsin. Şunu yap. Allah.
Ama yapamıyoruz ki onu.
Nasıl yapamıyoruz? Hah, yapıştım işte. Yaptım. Herhalde.
Şu anda yok. Bir daha deneyelim. Bunu analiz etsin bakalım.
Babacığım.
Bir şeyler yapıyoruz ama ne yaptığımızı tam anlayamadım.
Babacığım dur bir dakika.
Buraya bakalım.
Babacığım bir dakika, bir dakika. Şurada bir şey mi yapabiliyoruz?
Bunun da şarjı azalmış babacığım, biliyor musun?
Sen o zaman.
Ama yapmamız gerekiyordu. Nasıl yapacağız?
Bir şekilde canlandırmamız lazım bir şeyi.
E'ye basacaksın onu.
Şimdi
Orada taşlar falan var. Bu taşları falan toplaman lazım demek ki.
evet.
Çok fazla şey toplayacağız ya.
Evet, balta falan yapmamız lazım.
Hı hı. Yerlerden bir şeyler toplayıp tekrar geri gidelim. Topla, E'ye bas.
Ben kuru yaprak.
Bak orada yapraklar var. Onları topla.
Tane veriyor.
Olsun. Taşlardan topla bak. Yerde taşlar var.
Ama babacığım bir de ay dur şu V, dur.
Bakayım bir saniye.
V'de bir şeyler var. V'de.
Evet. Şuradan şu taşlardan falan toplayalım bakalım fazla fazla.
Babacığım ben bunu hiç bilmiyorum ya. Ama bir tane bir çantam.
Balta yapmayı sen de bilmiyormuşsun Efe.
Hayır biliyordum ama çantamızda bir şeyler olmalı.
Ama nasıl yapılıyor hani?
Çantamız
Çantamızda başka bir şey yok.
bu kadar mı var?
Evet.
Nasıl?
Is that gnat drunk or something?
Arı mı bu ya Efe?
Hayır onlar o sinek. Onlara sakın zarar verme. Gözü.
Biz keşke zarar vermeseydik başta. Çünkü onlar bize zarar vermek istemiyorlar. Baksana babacığım. Bizi görünce geri gitti.
Evet.
Hayvanlara zarar vermememiz gerekiyor çünkü.
Evet ama o kötü bir şey. Karşına her an böcek çıkabilir baba.
Kaçarız. Oo, bu ne?
Hayır kaçamazsın. Tek, tek vuruş indiriyor seni bu örümcek. Tek vuruş.
Taşlardan toplayalım. Örümcek de mi var?
Evet örümcek sakın gözüne bakma babacığım. Sana tek vuruş indirir.
Hemen kaçarız.
İndirir.
O neydi?
Bilmiyorum ki bal da herhalde. Bal.
Şimdi bunlardan toplayalım.
Her şeyden toplama lazım. Önüne ne çıkarsa. O sudan yüzsene. Yüzebilirsin o sulardan bir de babacığım, yüzebilirsin. İçinde.
Herhalde yeterli bence bu kadar topladığımız taş bence Efe.
Aha çok fazla topladım çünkü.
Şurada bir taş daha var. Onu da gördüm. Şunu da alayım.
10 tane almışsın. 11.
Şurada bir taş daha vardı. Şunu da alalım. Şu yaprakları da alalım Efe. Sonra şu taraftan gidelim bakalım. Neredeydi babacığım bu şeyimiz bizim? Çadırımız.
Çadırımız değil ki orada.
Çadırımız burada değil mi babacığım?
Çadır değil o başka bir şey.
Ne burası?
Bilmiyorum ki oradan bir şeyler yapabilirsin.
Şimdi buradan bir çekiç mi yapacağız biz?
Çekiç yapabilirsin herhalde. Bak gördün mü? Ben sana ne dedim? Bunları Onları görmedin değil mi sen onu da?
Görmedim.
İşte buradan görebilirsin. Nerede? Onlardan bir şeyler yapabilirsin. Şuna tıkla.
Ama yine yapamadık.
Bilmiyorum ki nasıl yapılacak. Neyse sen çık buradan.
Bunu da analiz yapalım bakalım. Neymiş bu analiz? Bunu yapabiliyoruz diyor demek ki.
Bal gibi bir şey toplar mı acaba?
Tamam, 11 tane bu şeyden.
Birazcık da ben de oynayayım baba. Evet. Çünkü hepimiz teker teker oynuyoruz.
Oğlum oynamak önemli değil ki. Ne yapacağız onu bilmiyoruz ki.
İşte hayatta kalmaya çalışıyor.
Hayatta kalmaya çalışalım da. Şimdi biz daha balta yapamadık. Baltayı nasıl yapacağız?
O ne?
Bu nasıl bir böcek böyle?
Kaç baba kaç kaç.
Nereye kaçayım?
Öldürdü.
Çok saldırdı ya.
Şuraya tıkla. Tekrar alabilirsin galiba eşyalarını.
Hayret ya. Çok hızlı saldırdı oğlum. Nasıl bir böcekmiş oğlum o?
Tekrar gideceğim buraya ben.
Git bakalım. Eşyalarımızı alalım oradan babacığım.
Şuna koşuyoruz. Evet. O böcek hala burada mı? Heh, çanta.
Al. Efe peki bu oyunu kaydedebiliyor muyuz oğlum? Şimdi başka bir yerde kaydedip mesela bu oyunu. Çünkü sürekli böyle öldüğümüzde çantamızı almaya mı gideceğiz başka yerlere?
Evet.
Böyle olmaz ki bu ya.
Bunun için balta gerekiyor.
Baltayı nasıl yapacağız işte? Balta yapmak önemli olan.
Evet. Bu ne lan? Böcek.
O ne orada Efe? Büyük bir şey vardı orada.
Evet çok büyük.
O Efe yukarıda uçuyor.
Arı galiba.
Evet.
Evet arı. Hı. Aa, orada karıncalar var. Gideyim oraya bir.
Karıncalar öldürebilir oğlum seni. Dur. Biz balta yapalım balta.
Hayır o. Baba balta yapamazsın ki.
Balta balta balta. Nasıl yapacağız baltayı biz ya?
Tamam babacığım, sana bir şey soracağım.
Şimdi baba biz bunu oynayacağız ya.
Evet.
Bunu nasıl oynayacağını bilmiyoruz. O yüzden bunu videoyu kaydettikten yani video çekiyoruz ya. Videodan sonra bunu izleyelim mi?
Evet.
Nasıl hayatta kalıyor, nasıl böyle güçlendiriyor kendini, ona bakalım mı?
Olabilir. Bakabiliriz. Bilenler de yazsınlar yorumlara. Biz çünkü bu oyunu daha yeni indirdik ve sizle beraber oynuyoruz arkadaşlar bu oyunu. İlk defa açtık yani şu anda. Hiçbir şey bilmiyoruz oyunla ilgili.
Evet ama ben biliyordum ama unuttum şimdilik.
Evet. Şu an
Mushroom.
oyunla ilgili pek bir şey bilmiyoruz.
Onları yiyebilirsin bu bak. Bak yiyorsun.
Hı hı. Elimizde dursun şimdilik, yemeyelim. Çünkü aç değil galiba. Yani susamış birazcık ve şurada susuzluk ve şurada şey var.
Açlık. Orada yüzebilirsin.
I don't want to understate this, but this.
Bak.
Suyumuzu doldurduk.
Aa babacığım. Öleceğiz. Onu yememiz lazım. İyice. Ama çok az oluyor ya.
Bir tane de kraker yedim, doldu.
Evet, kraker. Ne o hiç bilmiyoruz baba, kraker nedir? Haritaya sen bakma baba. Haritaya.
Peki burayı işaretleyip buraya gidemiyor muyuz acaba babacığım?
Bilmiyorum ki, baksana be. Tamam.
Mesela buraya dönsek, şöyle gitsek. Buraya doğru gidiyoruz mesela. Şuraya doğru bir gidelim bakalım. Çünkü orada bir şeyler var gösteriyor. Bak şurada bir tane yaprak var babacığım. Bak şu yaprağı gördün mü şuradaki?
Hı hı.
Bak bu yaprak bu ışığı kesiyor. Bizim bu yaprağı kesmemiz lazım.
Aa, onu içebilirsin galiba. Ama güzel su. Herhalde sukluk yaptın sen.
Evet, susuz değildik galiba, o yüzden hiç etkilemedi. Şuraya bir daha gidelim bakalım efendim. Buraya nasıl gideceğiz bilmiyorum ama bir bakalım oralarda neler varmış. Bizim aslında acilen balta yapmamız lazım değil mi babacığım?
Evet ama acil balta değil yani, her şey yapmamız lazım.
Evet. Nasıl yapacağız onu tam bilmediğimizden dolayı.
Sıkıntı yaşıyoruz şu an.
Baba sana bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu oyunu
Şimdi şuradan aşağı doğru evimize doğru bir dönelim bakalım.
Bu oyundan sonra babacığım şey yapalım mı? Bu oyunu izleyelim. Sigara çocuktan izleyelim bu oyunu. Ve nasıl hayatta kalıyor, nasıl şey yapılıyor öğrenelim.
Tamam. İzleyebiliriz ama kendimiz de böyle öğrenmek de biraz zevkli.
Evet yani.
Kendimizi öğrenebiliriz de. Bir bakalım.
Acaba tekrar bir şeyler... Şu ne? Dur tekrar bir baksana şuradan nelerimiz var. Uuu çok şeyimiz var çok.
Şimdi bu analiz yeri. Bu analiz yeri. Mesela bizim acilen bunları yapmamız lazım. Ama nerede yapabiliriz şimdi bunları? Zaten iki tane makine var. Bu analiz makinesi yani bunlar. Ama işte bunu bir de bize yapacak olan bir makine lazım. Mesela başka gidebileceğimiz bir yer var mı? Şu ayıcık ne mesela burada?
Ona da bakalım.
Ayıcık resmi gibi değil mi babacığım?
Aha, öyle.
Şuradan gidelim bakalım neymiş o. Giderken de böyle taş falan toplayalım.
Ama taşlar çok önemli değil.
Ama balta yapabiliyoruz taşlarla.
Bak.
Oh, bu ne ya?
Kocaman bir top.
Ha, şey topu. Beyzbol topu bu.
Evet. Ondan bile küçüğüz biz.
Çok küçüğüz ya. Babacığım.
Yani ne desem ne biliyor musun? Böyle şu kadar pire gibi bir şeyiz biz. Pire. Pire.
Çok büyük bir alan bir de burası ya. Babacığım.
Pire kadar.
Şimdi şuralarda neler var? Şuralara bakmaya gidelim de.
Enter'a tıklasan oralar herhalde sizin götürüyor baba. Tekrar oraya haritayı göstersene. Heh. Şimdi istediğin yere. Ha.
Oraya götürmüyor bizi ama şöyle aşağıya doğru bir gidelim bakalım.
Susuzluğumuz birazcık kötü olmuş babacığım.
Yo, daha aslında çok.
Onları öldür! Kabloyu yiyorlar. Öldür onları. Öldür. İlk başta gidiyor zaten onlar. Öl, öl, öldür, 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 öldür. Onlara o kardeşime zarar verme diyor. Öldür onu.
Bunlar kene gibi bir şey Efe bunlar. Ama bizim canımızı çok azaltıyorlar.
Bunlar tek vuruşta bebeşe bunlar ya. Ama çok çok fazla var.
I'm not picky.
Kaç baba, kaç kaç. Çok fazla güçlüler. Değil mi?
Bence de kaçalım hemen buradan. Çok hızlı saldırıyorlar bir de ya Efe. Hala geliyorlar bunlar bizim peşimizden.
Allah birini.
Bizi öldürmeden bırakmayacaklar.
O neden ölmedi? Öldürürler bunu.
Tüh.
Ha, oradan istediğin karakteri seçebiliyorsun. Onu para.
Bununla mı girebiliriz? Bununla girebilir miyiz? Bununla da girebiliyoruz Efe. Çantamız ama çok uzakta kaldı ya, değil mi? Ama yakına gelmişiz gerçi.
Baba çok yakın.
Yakın yakın. Yakına gelmişiz babacığım.
Nasıl çıkacağız? Mushroomları toplanlar çok güçlü şeyler. Baba neden bizim yine az kalmış şeyimiz? Mushroom'umuz.
Çantamız neredeydi? Şurada. Ama bu çanta mesela yeri bir gitse biz bu çantayı çok zor buluruz, biliyor musun oğlum?
Hı hı.
Çünkü çok büyük harita. Buradan çantamızı alalım.
Hadi acaba hala şeyler var mı?
Evet.
Hayır dedim mi baba?
Taşları biraz toplayalım. HayattaKalma oyunu galiba bu, değil mi babacığım? Küçük insan olarak hayatta kalmaya çalışıyorsun.
Evet. Aa, çok susuzluğumuz var. Çok açlığımız var.
Şu mantarları yesek çok az şey yapıyoruz.
Evet, çok toplanmış.
Canımız çok az doluyor mantarları yediğimiz zaman. Bizim acilen balta yapıp baltayla birlikte artık
Baba susuzluğumuzu arttı.
suyumuzu artıralım oğlum. Başka bir şeyler toplamaya çalışalım. Bir de akşam oluyor babacığım.
Evet, akşam çok kötü bir böcek vardı.
Evet, akşam oldukça artık kararıyor ortalık. Bir şeyleri de göremiyorsun artık.
Evet.
Aa, işte yine böcek geldi.
Aa, aynı böcekler. Onu tekrar öldürme.
Bak yine saldırıyorlar Efe. Hemen kaçalım.
O seni öldürene kadar bırakmayacağım.
Öldürene kadar bırakmayacak bunu seni. Onlar nasıl bir böcek? Onlar nasıl bir böcek ya?
Hayır. Çok farklı yerlere gittik biz ama çok şey oldu ortalık babacığım.
Öldürdü. O ne? Oradaki ne?
Bilmiyorum, çok büyük bir şeydi değil mi?
Baba. Oradaki galiba örümcek.
Yine aynı yerden başladık babacığım ve 63 metre var bu sefer çantamıza.
Baba sakın.
Neyse arkadaşlar, havada karardı iyice zaten.
Hiçbir şey görünmüyor.
Bugünlük bu kadar video yeter.
Evet.
Komik Çocuk Efe TV kanalına abone olup bildirimleri açıp
Evet. Zil açmayı da unutmayın.
beğenirseniz çok seviniriz.
Zil açmayı da.
Yorumlarınızı da muhakkak bekliyoruz. Videonun devamını istiyorsanız yorumlarda bildirin. Bu oyuna devam edelim.
Evet.
Görüşmek üzere şimdilik.
Evet.
Güle güle.